Allah'ın Elif sen ne yaptınız? Amca beni. lütfen odanıza geçer misiniz? Etmi. öldüreceğim. Öyle amca, şey olmaz amca lütfen. amca lütfen. Amca ne yapıyorsun ya? Daha Daha ne yapayım? Ya. Sizi garaj edeceğim. Ben sürüyor ya. Ama bende bir şey yok ki. Yok, yok, yok. Amca bunu sen bilemezsin tezgahın. Çağırın doktorunuzu mutlu. Şey. Mahanenizi yapın, şeyinizi yapın. Gidelim. Böyle buraya hapis ettiniz. yok, bir şey yok. Daha ne istiyorsun? Işte, Güvenliği aradın değil mi Fatih? Allah a Allah. A Allah, a Allah, a. Allah a. Bırakın geçsin. Ben sonuna para mı verdim? Amcacığım başka hastalara bulaştırıyorsun. Önemli olan ne Ya Yahu şey sen bırakın gelin ben evime gideyim. Ama orada da yani aynı amca risk ayırmış. altındasınız. Ya, ne dersin, ya üç günü üç gün yok ben bu duramam. Duramıyorum. Hangi <laughs> doktorun yok şeyimiz yok. Kontrolümüz yok bir şeyimiz yok. Baktığımız öğretmeniz yok. Hapishane okumuştur. Amca ben her şeyin bir zamanı, zamanı var. Ben kendim hapisim zaten. Şey çok yok. Çok Bakın yok, burası konuştum. hapishane değil amca. Amca sen Hadi bir şey yapalım ya. Güvenlik geliyor. Ne yapacağız? Güvenlik, Güvenlik geliyor. mu? Gelirsem akşam gelirim. ne?